Güzel Munzurumuz, Pülümür çayımız derken özellikle bu kadar yoğun koşturmaca içerisinde siz değerli izleyicilerimize referans verebileceğimiz çok güzel bir mekandan sesleniyoruz sizlere. Ailenizle, eşinizle, dostunuzla gelebileceğiniz, harika vakit geçirebileceğiniz, toprakla temas edebileceğiniz bir mekandayız ve yanımızda işletme sahibimiz var. Öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ediyorum. Önce sizleri tanıyalım.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Gülay Yılmaz Aslan, buralıyım, Tunceliyim.
Öncelikle biraz Tunceli'yi sizlerden dinleyelim efendim. Tabii ki doğal güzelliklerini, kültürünü ekrana getirdik ama biraz da sizden yerlisinden dinleyelim.
Tunceli'yi anlatmak çok zor gerçekten çünkü gelip yaşayın, illaki gelip yaşamak gerekiyor. Tüm mevsimleri ayrı güzel bir kenttir. Gerçekten çocukken bile bir gün gideceğim için acı duyduğum bir kenttir. Ama geri döndük buraya. Doğasıyla, bitki çeşitliliğiyle, insanların misafirperverliğiyle ve kültürüyle ve kadınların ve hayvanların rahatça yaşadığı bir kent gerçekten.
Kültürüyle.
Daha fazla ne anlatmam gerekiyor bilmiyorum ama bu doğayı ve bu kültürü gerçekten yaşamak gerekiyor.
Yolu düşen herkes de buraya gelecektir, illa ki sizleri ziyaret edecektir diyoruz. Peki gelelim mekanımıza. Gördüğümüz kadarıyla şu anda ekranda izleyicilerimiz de görüyor. Kamp alanından tutun, şezlong'dan tutun, restorantımızdan tutun. Günün neredeyse 24 saati diyebiliriz çünkü kampçılarımız da var. Biz mekanı biraz sizlerden dinleyelim. Bu macera ne zaman başladı?
Şöyle, ben bu mekanı çok beğeniyordum eskiden beri. Biz buraya pikniğe gelirdik ailece. Hep benim olsun isterdim, benim olmadı ama kiralandığını duyduk ve geldik burayı aldık. Bizim amacımız Tunceli'de insanlara güzel bir hizmet vermekti ve kesinlikle doğaya dokunmadan, beton dökmeden bir işletme yaratmak ve güzel hizmet vermekti. Bunu da kısmen başardığımızı düşünüyoruz.
Toprak ve su. Enerjinizin gerçekten hani nötralize olmak istiyorsanız burada olmalısınız diyoruz. Peki burada gelen misafirler nasıl vakit geçirebiliyor? Burada neler yapabiliyorsunuz? Misafirlerinizin aldığı imkanlar neler burada? Biraz bunlardan bahsedelim.
Şöyle, misafirlerimiz bazen kahvaltıda geliyorlar, sonra kamp yapmaya karar verip gitmiyorlar. Öyle bir alanımız var. Kahvaltı çeşitlerimiz serpme kahvaltı, tabak kahvaltıdan başlıyor.
Gün içerisinde sıcak soğuk içecekler ve gerçekten Tunceli'de olmayan meze ve yemek çeşitlerimiz, ustamız Orta Doğu mutfağına hakim bir ustadır. Hem kasaptır hem ustadır kendisi.
Sadece lezzetler için peki mutfakta neler pişiyor? Biraz alabilir miyiz menü içeriğini?
Tüm ızgara çeşitleri diyebilirim. Ustamız sadece isim istiyor bizden. Bunun yanında saç tava, kavurma ve bunun gibi birçok yemek çeşidimiz var. Meze çeşitlerimiz var. Bize özel spesiyallerimiz var.
Hepsi de doğadan, yani yörenin kendi ürünleri, kendi etleri.
Kesinlikle. Etimizi zaten kendimiz kestiriyoruz. Ustamız da burada, kendisi kasap dediğim gibi, etini ayıklıyor, bütün hazırlığını yapıyor ve gerçekten gelen misafirlerimiz de çok memnun kalıyorlar.
Aynı zamanda çay bahçesi kısmı da var. Sadece hani Pülümür çayında serinlemek istemiyoruz. Biz oturmaya geldik, toprağa basalım biraz dedik diyorsanız da vakit geçirmek için tercih edilecek bir yer.
Kesinlikle çok geniş bir alanımız var ve tam bunun büyük bir kısmı çim alan. Yaşlıların, çocukların çekinmeden terliğini, ayakkabısını çıkarıp saatlerce keyifle vakit geçirebileceği bir alan. İnsanların toprağa bastığı, suya ayağının değdiği, yine plaj alanımızda şezlonglarda güneşlenebildiği, keyifle yüzebildiği, hem çocuklar hem yetişkinler için ayrı yüzme alanlarımızın olduğu bir mekan.
Öncelikle böyle bir mekana ev sahipliği yaptığınız için ve gerçekten Tunceli'ye, güzel Dersim'imize böyle bir hizmet verdiğiniz için öncelikle sizleri tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bizlere zaman ayırdığınız için de ekstradan sizlere tekrar teşekkür ediyoruz. Büyüme yolunda atacağınız adımlar nelerdir? Daha neler düşünüyorsunuz? Katacağınız değerler var mı? İleriye yönelik neler düşünüyorsunuz? Bunları da duyalım sizlerden.
Biz aslında büyümeyi çok isteriz. Şöyle büyümeyi, mekânımıza daha fazla hizmet imkânı sunmayı, yalnız bungalov evler yapmayı düşünüyoruz. Eğer uzun vadede burayı alabilirsek, daha rahat yaşam alanları, imkânlar sunmak için. Tüm mekânı çim yapmak istedik. Bu sene beceremedik doğrusu ama önümüzdeki yıllarda yeşili arttırmayı planlıyoruz.
Bungalov evler de gerçekten buranın atmosferine, ambiyansına gerçekten çok uygun. Şöyle bir hayal ettiğimde gerçekten ortaya çok güzel bir manzara çıkıyor.
Evet, biz de hep hayal ediyoruz. Bakalım eğer uzun vadede elimizde kalırsa çok daha güzel şeyler yapmayı planlıyoruz.
Önümüzdeki sene geldiğimizde bungalov evlerde o zaman bizler konaklama istiyoruz diyoruz.
Buyurun, başımız üstünde yeriniz var hocam.
Burada enfes birbirinden güzel lezzetleri Pülümür Çayı'nın hemen kenarında yiyorsunuz. Ustam Orta Doğu mutfağında gerçekten çok iddialı. Dersim'e geldiğinizde, Tunceli'ye geldiğinizde ustamın elinden bir şey yemeden gitmiyorsunuz efendim.
Evet, bekleriz. Biz de bekliyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz ustam.
Size şimdi çok güzel tanıtayım. Özel olarak patlıcanlı küşlememiz. Özel var.
Altında patlıcan var.
Mantar var, fıstık var, tereyağı da küşleme.
Hemen arkasına geçelim.
Fıstıklı kebabımız, mantarlı kebabımız özel olarak tereyağı da. Zebzeli özel olarak zebzeli kebabımız. Kavurmamız efendim. Kiremite kuşbaşı tereyağlı. Efendim mesela bu özel olarak bize ait olarak bir kebaptır. Üstü.
Bu kebabın üzerinde biraz duralım ustam.
Evet. Şu kebabın üzeri üstü tavuk, altı et. Ortasında efendim ortasında mantar, mantar var içinde, domates var içinde, fıstık var içinde, özel bir kebap bize ait olarak.
Çok özel ve çok lezzetli.
Evet, evet, çok lezzetli. Bize onda başka, evet.
Ustamın elinden.
Bundan başka bizden başka kimse çıkarmıyor bundan. Sarma beytimiz efendim. Özel olarak sarma beyti. Kanat özel olarak kendimize ait olarak kanatımız. Akçaabat köftesi meşhur güzel olarak. Safati
Akçaabat, Trabzon'dan, Karadeniz'den gelen lezzeti buraya da taşıdık.
buraya gel, buraya taşıdık. Evet, taşıdık evet. Bu da özel olarak patlıcanlı kebabımız. Zırhla çekilen, evet.
Enfes görünüyor. Zırh kıyması.
Zırhla çekilen, evet, evet, zırh kıyması. Hepsi lezzetli olarak zırh kıyması olarak.
Ustam mutfakta nasıl bu kadar iddialısınız?
Şunu mutfakta yıllarımızı verdik. Çünkü aşağı yukarı hep yurt dışında kaldığımdan dolayı.
Nerelerde kaldınız?
Mesela aşağı yukarı 8-9 yabancı ülkede kaldım bayağı.
Ve Orta Doğu mutfağı gerçekten
Dünya mutfağı üzerinde çalıştığımdan dolayı bütün lezzetleri ister istemez her tür yörenin lezzetini biliyoruz artık. Arap ülkelerinde kaldığımdan dolayı Libya'da çok kaldım, Cezayir'de çok kaldığımdan dolayı buna olmaz olmaz bir salatadır zaten onlar.
zaten milli yemek. Kavurmamız var orada.
Evet, kavurma.
Şuradaki mantarlı
Mantarlı özel olarak şu mantarlı fıstıklı tereyağı da. Tereyağı.
enfes görünüyor hepsi.
Çok güzel.
Birazdan tadına bakacağız ustam.
İnşallah bekleriz, bak yediğiniz zamanı farkına varırsınız tadını. O kadar lezzetimiz hepsi şu kadar yani. Hepsi kendi elimizle, kendi lezzetlerimizle üleşiyoruz hepsi.
Ustam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür.
Ağzınıza, yüreğinize, ellerinize, emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun geldiğiniz için, ayağınıza sağlık. Yine bekleriz her zaman.
Anlat bakalım Türkiye ekibi olarak.
Herkesi. Evet.
Her zaman.
Her zaman bekleriz. Herkesi bu lezzetli yemeğe bekleriz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Yolculuğumuz devam edecek. Buyurun izliyoruz.